Ben gitmeyeceğim.
Hadi Mustafa.
Ya ben abim görmek istiyorum.
Ahmet senin abin değil. O aslan, sen kuzusun. Katline fetva istemiş, ilk fırsatta boğazlayacak seni.
Ama, ama ben saraya dönmek istiyorum.
Mustafa, benim küçük şehzadem. Elbet bir gün döneceğiz. Lakin şimdi değil. Allah'ın izniyle bir gün hakkımız olan tahtı almaya döneceğiz.
Sultanım. Siz eyvahlar olsun. Tövbe etmiştiniz. Büyü yapmayacağım demiştiniz. Yalvarırım durun.
Merhum oğlum Mahmud'u koruyamadım. Lakin Mustafa'mı koruyacağım. Ne pahasına olursa olsun koruyacağım.